Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi buradaki gördüğünüz yer Batman fabrikası var, Hulk var, bir de Demir Adam var. Ana, orada örümcek adam olması lazım. Neyse arkadaşlar, biz oyunumuza devam edelim. Şimdi biz burada olduğumuzdan dolayı bakalım. Başla. Ana, başlayamıyoruz. Buradan mı başlıyoruz? Aa, hatlar mı karıştı arkadaş? E başla. Başlamıyor. Ha, arkadaşlar bir karışıklık oldu. Ha, alamıyoruz. Ha. Şimdi buraya geliyoruz. Basılı üstüne çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu oyunun amacı fabrikadaki şeyler yapıyorsunuz. İşte bu fabrikadaki yanındaki arkadaşım bu oyunu. Ama o gitmiş şimdi. Onun yerine ben çalışıyorum. Neden ben çalışıyorum? Bu arada lütfen like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Abone olursanız benim için çok mutlu edersiniz. Duyduğunuz gibi silah sesleri geliyor. Satın aldığımız paraları veriyoruz. Buraya da veriyoruz. Aa, veremiyormuşuz. Haberiniz olsun, bu oyuna girdiğinizde e, sıkı çalışmanız gerekiyor bu oyunda birazcık. Ama bu sıkı oyunda çalışmak birazcık zor olacak çünkü hmm, yükleri ilk, ilk başta çok zor veriyor. Bak, benim paramı almaya çalıştı. Ama keşke kovabilsek, kovalamıyoruz. Neyse. Paramız yetiyor mu? Ha, yetti. Bunu da yetti. Bunu yetmeyecektir biliyorum. Buna yetiyor mu? Yetmiyor. Bakın arkadaşlar, yetmedi. Yanımdaki arkadaş mı anlamadım. Aldım parayı. Birazcık hızlı para veriyor. Onun nedenini bilmiyorum. Aa, neden alamıyoruz? E paramız yeterli. Hah, şimdi aldık parayı. Hı, güzel. Bunu alamayacağımızı biliyorum ama. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere burada çalışmaya çalışıyorum ama arkadaşlar bir türlü izin vermiyor. <laughs> Neyse ben alayım. Aa, alayım. Aa, o para şeyiymiş. Buradan iki bin T L'mizi alalım.
Buraya ver. Ana, neden veremiyoruz? Neden veremiyoruz? Ha, iki bin aldım ben. Hı hı. Şimdi neden yanıma arkadaş gelmiyor? <laughs> Neden yanıma arkadaş gelmiyor diye sorarsanız, webde ben tek yazdım. Ama biri gelirse e, o benden daha güçlü bir kişi oluyor. E, o map'te zaten oyun kurucularında var. Oyun kurucu, yani bu haritayı kuranlarda var kısacası. Ama o oyunu kuran kişiler de zaten bu şeye girmiyorlar. Başka şeyler kurduğundan dolayı kimse evime giremiyor. Ama girebiliyor bazen, roket roketle geliyorlar. Ama biz parayı alıp oraya kapı sistemi taktırıyoruz. Mesela buna tıkladık. Ne geldi? Oo, demir yumruk geldi. Ama demir yumruğu almayacağız. Aa, aklıma oynadı ya. Ama onun yerine daha güzel oyun oynayacağız. Ama keşke kaykay gelseydi ya. Kaykay çok güzel olmaz mıydı, değil mi arkadaşlar? Biraz para alalım. Yetiyor mu şurası? Yetsin. Heh. Bakın arkadaşlar, bu kapıyı hiç kimse geçemez. Biliyorum. Bunu hiç kimse geçemiyor. Yani bakın. Mesela atıyorum ben başka bir yabancı biriyim. Buradan geçtiğinizde hemen ölüyor. Kendi olduğu fabrikaya gidiyor. Şuradaki şey yerden doğuyorlar. Şurada üstüne durduğum yerde doğuyorlar. Ama büyük ihtimal zaten buraya girmek için diğer tarafı kullanacak ama burada ben göremiyorum ama bir duvar var. Tam büyük bir duvar var. İşte o duvarı geçemiyor. Bakın şimdi bastım. Onu da bastım. Anam! <laughs> Param olmadığı halde bakın. Param olmadığı halde bana para ödettirmeden verdi ya, merdivenleri yaptım. Para vermeden. Bir deneyeyim olacak mı? Anam ya. Olmadı mı? Ya keşke olsa var. O merdivenin üstünde bir şey var mıydı? Yok, orada değildi. Arkadaşlar. Anam. Sen oyun kurucusu musun? Oyun kurucusu mu? Ah, parasını almadık. Neyse. Arkadaşlar şimdi buradaki olan paraları biraz sonra alacağız. Ama fark ettiyseniz bu koronavirüsü geçmesini beklerken benim YouTube kanalımı izleyebilirsiniz. Slime videosu var. Şarkı videosu var. İstediğiniz, istediğiniz bir video yazın yorum kısmına altta. Ben de sizin için yorum kısımlarından istediğiniz videoyu çekeyim.
Çekinmeden yazabilirsiniz. Bakın şimdi o şey yaptım. Eğer bu tarafa geçerse ölecek. Yani yanacak daha doğrusu. Ana! Ana! Nasıl geldi buraya? Neyse arkadaşlar. Beni paramdan alamıyor. Şimdilik birkaç, gördüğünüz üzere bu bayağı büyük bir malikane. Ee, bu video bittikten sonra bir tane daha Roblox videosu çekeceğim. O Roblox videosu da fabrika olacak ama farklı bir fabrika ya da onun gibi bir şey yapacağız. Parkur gibi de şey yapacağız. Yani eğlenceli bir şeyler olacak. Lütfen o videoyu izlemeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar orada geçiyor ya. Ama biz ikimiz takımız şu an onunla. Ama e, biz ikimiz takım değiliz. Böyle örümcek adam girerse ölüyor. Yani kostümlü birileri ölüyor. Ha, geldi. Bakın halk üretiyorum. Çok güzel. Bakın oradaki gördüğünüz halk üretim şeyler. Bakın fark ettiyseniz fabrikamızın halk renkleri var. Güzel bir rengi var. Ama arkadaşlar bir göz atalım. Bakın daha e, şu şeyi yapamamış galiba. Ha, ben yaptım. Hmm. Şimdi ben bir yukarı bakınca kırmızı gözükmüyor, neden? Hı. Ha, şimdi paramızı aldık. Bakın halk üretiyor ya. Şimdi bu halkın güçlü olması için fabrikamızda bir yer kurmamız gerekiyor. Fabrikanın üst kısmı. Bakın. Şimdi size göstereyim. Bakın. Bu kırmızı güçlendiriyor. Bu e, dayanıklı, dayanıklılık yapıyor. Şu ana yapamıyorum onu ya. Neyse hemen aşağı inelim. Alttan para almamız lazım. Para almayınca olmuyor. Az önce param olmadığı halde bana merdiven verdi. Ve buna güzel bir şey oldu. Allah! Ne oldu öyle? Roket atar mı attılar? Roket atar attılar. Hmm. Neyse arkadaşlar. Buradaki en iyi fabrika bizimki olacak. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama biraz daha burada duracağım ya.
Bu arada dakikaları sizin için uzatmaya çalışıyorum. Ama e, tam olarak uzatamıyorum. Çünkü e, YouTube'a yeni bir özellik geldi. Bence bana direkt abone olun. Yoksa e, biliyorsunuz ki YouTube artık paralı olacak. Onun için. Aa, neden para ödeyemiyoruz? Aa, karşıdan bot aldık. Aa, güzelmiş. Güzel. Oo, güzel. Güzel. Hmm. Gördüğünüz üzere fabrikam kaç işlemli? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı işlemli bir makine. Oradaki e, öğütücüyü de sayarsak yedi olacak. Gördüğünüz üzere bakın Hulk çıktı. Bakın güçlendiriyor, yürüyor. Ve daha da güçlendiriyor. Hı. Şimdi şuradan oldu. Tamam. Ha, şimdi bir şey alamıyoruz. Şimdi hemen aşağı inip fabrikamızdan para çekiyoruz. Hmm. Para aldık. Oo. Para yattı. Şimdi oradaki gördüğünüz e, ama keşke bunların uzay gemi yapma versiyonları da olsaydı, daha güzel olmaz mıydı? Neyse bakalım. Şimdi para, biraz daha para alacağız. Bir iki bin daha alalım. Tamamdır. Şimdi bir geçelim. Daha yandaki arkadaş daha üst kısmı yapmamış. Ha, biz yaptık. Yani fabrikamıza kazanç sağlıyorum. Hayır, istemiyoruz para. Ha bak ağırlık geldi. Ha, ne geldi? Fabrikaya bir şey gelmedi. Ne yap? Aa, alamıyorum. Şimdi bakın demir yumruklar ve demir ayakkabı. Bunlar güzel olabilir ama daha güzelleri var. Bunlar Hulk'ın güçlü aletleri. Ama biz bu Hulk'ın iki aletini aynı anda kullanamadığımız için pek kullanmıyoruz ama tek elimizi tutuyoruz. Bakın Hulk ve örümcek adam savaş, savaşmaya gidiyor. İşte e, bu oyun amacı tek oradaki şeyleri yapmak.
İşte e, bayağı eğlenceli bir oyun bana göre. Ana düşüyordum düşüyordum. Arkadaşım ben para almak istemiyorum. Ee, ne oldu? Ha, bunlar bizim değilmiş. Sen, bizim zannettim. Yani, aa, alamıyoruz. Alamıyoruz, alamıyoruz. Neden? Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmek üzereyim. Son bir kez bankadan parayı çekeceğim ve üst kısmı yapmaya çalışacağım. Hemen yapmaya gidiyorum. Biliyor, bazı arkadaşlar e, işte bunları kaydetmeyi unutuyor. Sonrasında en baştan yapıyorlar. Ama ben bu videoyu uzattım birazcık. Ben normalde on dakikalık videoları çekerken daha fazla çekmeye başladım. Aa, burada altı binlik bir şey varmış. Aa, bak kırmızı. Güzel, güzel, güzel. Şimdi tek şurası kaldı ama görüşürüz. Bye bye. Wow. Evet, like atmayı unutmayın.